Ben Fenerliyim. Ben e, Sivassporluyum. Ben Trabzonspor ve Galatasaray hariç bütün takımları tutarım. Trabzon kimle oynarsa oynasın. Ondan bir şey rica ettim. Yani hafif böyle dışarıdan böyle ince bir rakam yapsalar ya, onlar da çeksin. Tamam. Tamam. Biz geliyoruz diyor.
Tabii öncesinde bir hafta boyunca sahada e, toplamda metrekareye altı yüz kilogramlık düşen bir yağmur olayı meydana gelmişti. Bu yağmur olayı sonucunda ise yamaçlarda yoğun bir şekilde e, yük birikmesi olayı meydana geldi. Tabii geçen hafta Cuma günü de merkez üssü Hemşin Şenköy olan dört nokta yedi büyüklüğünde e, bir depremle e, Rize kenti olarak sarsıldık. Heyelan olayından önce e, buradan yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta merkez üssü Güneysu olan iki nokta üç büyüklüğünde başka bir heyelan, başka bir deprem olayı da meydana gelmişti. Bilindiği üzere bölgemizdeki heyelanların ana tetikleyici unsuru her ne kadar yağmurlar, yağışlar ve aşırı kar erimeleri olsa da depremlerin yarattığı titreşimler de heyelanların oluşmasına neden olmaktadır. Bu iki tetikleyici unsur üst üste geldiğinde maalesef böyle bir acı olayla karşılaştık. Heyelan olayı akabinde afete dönüşerek hem can hem de mal kaybı olayına neden olmuş oldu. Bundan sonraki süreçte bu tip eğimli arazilerde ikamet eden vatandaşlarımızın daha fazla dikkat etmesi gerekmektedir. Çünkü hem yağışlarla hem de titreşimle arazideki toprakların üzerine bir nebze ek yük daha binmiş oldu. Vatandaşlarımızın kendilerini, arazilerini daha fazla dikkatli bir şekilde kontrol etmeleri gerekmektedir. Arazilerinde gerilme çatlakları var mı? Bunun haricinde arazilerinde bulunan ağaçlarda ya da elektrik direklerinde ya da çitlerde düşeyden sapma dediğimiz eğilmeler var mı? Bahçe duvarlarında çatlaklar, binalarının duvarlarında çatlaklar, pencere kapı kasalarında kapanma gibi sorunlar yaşıyorsa vatandaşlarımızın ivedilikle ilgili kurumlara haber vermeleri gerekmektedir. Bu tip olaylar heyelan dediğimiz olayların habercisi konumundadır. Bunun haricinde vatandaşlarımız da kendileri bireysel olarak önlemlerini alabilir. Örneğin çay bahçelerindeki drenaj amaçlı yapılan halk tabiriyle hark dediğimiz kanalların Sürekli açık bulundurulması ve temizlenmesi gerekmektedir. E, yine e, heyelana hassas lokasyonda bulunan e, vatandaşlarımızın bireysel olarak e, topraktaki suyu emme kapasitesine sahip okaliptüs ve kızılağaç dediğimiz e, ağaçlarla bireysel olarak kendileri rehabilite e, yapma e, durumları olabilir e, arazilerini. E, yine e, mühendislik hizmeti almadan, ilgili kurumları bilgilendirmeden e, temel kazısı ve yol kazısı işlemlerinin yapılmaması gerekmektedir. E, vatandaşlarımızın bu konulara e, üst derecede dikkat etmeleri gerekmektedir.
altmış dört daire boşaltılmıştı. Bu binaların akıbeti desek nasıl olur? Böyle yayın yapmayı yok. Ben de sevmiyorum. Hani hani.